Yeniliklere alışık bir mahalle değiliz maalesef Şükrü.
Haklısın abi. Hiç görmedikleri V A R teknolojisiyle tanıştırdık insanları. Ellerinin tersiyle ittiler.
V A R sistemini kullanarak maçın skoruna tesir etmişsiniz Hüseyin.
Tespit yapma, çay yap.
Abi, abi. Serkan mesaj yazmış. Bir daha halı sahanın önünden dahi geçmeyin diye.
He. Biz hibrit çimlere layık adamlarız Şükrü. Halı sahalar bizim yanımızdan bile geçmez artık. Sevgili arkadaşlar, ne iş olsa yaparız Ayşe. Sizinle gurur duyuyor. Kalecilik sektöründe başarılı olamadık biliyoruz. Bu akşam son kez kaleye geçtin Neco kardeş.
Paramızı alacak mıyız?
Paranı mı? Yakup, herkese benden çay ver. Arkadaşlar, bazı sektörlerde ışık göremezsiniz. İş kurmak risklidir. O yüzden bu işi sonlandırdık.
Kimsenin cesaret edemediği bir anda risk alıp kaleye geçtik arkadaşlar.
Kaleye geçtik fakat paritedeki dalgalanma sonucu bu işten ayrılma kararı aldık.
İşten çıkmak bizim işimiz abi.
Evet Şükrü. Yani kalecilik kariyeriniz bu akşam son buluyor. Ama bizde kariyer fırsatları bitmez arkadaşlar.
Evet. Ne iş olsa yaparız Ayşe. Sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayınız.
Ne hesabı Şükrü?
Abi hesap açtım bizim şirkete. Takipçi kasıyorum.
İyi kas bakalım. İşte böyle arkadaşlar.
Sen şimdi paramızı vermiyor musun Hüseyin?
Herkese benden çay ver Yakup. Çok konuşma Neco. Borcumuz borç. Ne öderiz ne de inkar ederiz. Ama unutma, ilk işimizde seni değerlendireceğiz.
Ayrıca sana simit fişleri veriyoruz Neco. <laughs> Alalım.
İlk işimizde dibe vurmuş olabiliriz ama en dipten zirveye daha hızlı çıkılır. Sakın bunu unutmayın.
Oo.
Tamam tamam. Yarın hallederiz. Söz.
Yakup, sen yine ne işler karıştırıyorsun?
Mikser Yakup. Çay karıştır, iş karıştırma.
Sizinle mi uğraşacağım ben?
Çok ayıp ettin Hüseyin abi. Yakup abinin canı sıkkındı. Abi Dolunay da zaten boşlukta. Hassas bir dönemdeyiz. Kötü oldu yani.
Abartma minik. Yakup'un neden yanı sıkılacak ki?
Tüm gün kahvede oturuyoruz abi. Kahvede otururken insanın canı niye sıkılsın ki?
Yani.
Yiğit o işi bırakmış abi.
Ha, iyi de mu?
Yeni bir iş bulmuş kendine abi.
<laughs>
Bizim kuş yuvadan uçtu artık. Kendi kanatlarıyla uçacakmış abi.
Yakup'un buna sevinmesi lazım. Yiğido'nun maaşı da Yakup'a kaldı sonuçta.
Ee, hazır Yakup yokken kahveyi ele geçirsek mi abi?
Küçük düşünme. Küçük düşünme oğlum.
Bir şey daha var abi.
Ne var?
Benden duyduğunuzu söylemeyin ama.
Kimden duyduğumuzu söyleyeceğiz? Abartma da söyle.
Yakup abinin yarın akşama kadar yüklü ödemesi varmış abi. Arayan da alacaklısıydı.
Yakup da bir hesaplı olmayı öğrenemedi Şükrü.
Ayağını yorganına göre uzatmıyor ki abi.
Ne kadarmış borcu?
O kısmını bilmiyorum ama çokmuş abi.
Hmm. Kahvenin demirbaşları. Yakup bu kahvenin kalbidir. O kriz geçirirse yansıması hepimizi bulur. Domino etkisi yaratır.
Geliyor. Çaycı Hüseyin manifestosu geliyor. Hazırlanın.
Arkadaşım açken ben tok yatamam arkadaşlar.
Oo.
Yakup'un derdi hepimizi gerecek arkadaşlar. Eko, Selim, Neco, at bakalım üç beş.
Bende para yok Hüseyin.
Eko, Selim, Minik. Bizdeki para da yetmez ki Şükrü.
<clears throat> Ee, neyse.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.